Kılıçözü Sanayisinde çıkan yangın tüm esnafı korkuttu. Sanayide bir işyerinde çıkan yangına önce esnaflar müdahale etti. Çıkan yangını kendi çabalarıyla kontrol altına almaya çalışan esnaf, bir yandan da itfaiye ekiplerinin gelmesini bekledi. Yangını çıkış sebebi ise işyerinde sobaya dökülen yanıcı maddenin parlaması sonucu olduğu bilgisine ulaşıldı. Olay yerine itfaiyenin çabuk gelip müdahale etmesi sonucu yangın büyümeden ve yan işyerlerine sıçramadan söndürüldü. Çıkan yangında işyerinde küçük çaplı maddi hasar meydana gelirken yaralıların olmadığı bilgisine ulaşıldı. Çıkan yangında can kaybının olmaması sevindirdi. AHİ Televizyonu ailesi olarak esnafımıza geçmiş olsun diyoruz.